Kaza anı, anı, ikinci kazanın anında biz oradaydık. İşte kamyon geldi, freni patlatmıştı. E, eski araçtı. Daha önce orada çalışan arkadaş bize bilgi haber verdiler zaten. Dedi ki o, uzaktan gel, Silopi'den gelmişler, araçları eskidir. Yani balataları hepsi eskidir. Yani bize bilgi verildi. Ama biz e, uymadık. Jandarma filan da oradan e, yolu kesmedi. Nöbet tutmadılar, yolu kesmediler. E, birinci kaza olduktan sonra e, hiçbir sıkıntı, bir sorun yoktu. E, o anında üç dört kişi ölmüştü. dört beş kişi ölmüştü. Sıkıntı yoktu. İkinci kazada orada önlem alınmadığı için ikinci tır da geldi. Freni patlatıp insanların içine dalıp bir sürü insanı kendi beraberiyle götürüp bir sürü insan orada yaralı, bir de ölü var orada. Kimisinin başı yok, kimisinin vücudu yok, kimisinin hiçbir şeyi yok. Yani beterin beteri var. Ben orada yani sağ kurtuldum, Allah'ıma şükürler olsun. Yara aldım, ayağımdan yara aldım. Ayağımda kırık var. Ee, bir sürü kişi, bir sürü vatandaş, arkadaş, akraba, dost tanıdık, hepsi vefat ettiler. Ya, yakınım yoktu orada ama olabilir de ben görmedim. Şoktayız onu şimdi, yani hiçbir şey hatırlamıyoruz. Birden oldu. Yani herkese Allah rahmet eylesin. Yani kaderdi, kaderimizde vardı. Gördük yani.
ما فهم ما بيسي بري تنم
ولا دبي مري لا.
دبي.
Bu arabayı.